After Effects CC'de bir katmanı rastgele hareket ettirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Hem de çok basit bir şekilde. Takipte kalın. Öncelikle yeni bir kompozisyon oluşturmakla başlayalım. Bunun için şurada bulunan simgeye tıkladım. Açılan pencerede ayarlar 1920'ye 1080, frame rate değerini 60 olarak tercih ediyorum. Siz 30 olarak da tercih edebilirsiniz ve duration kısmı 5 saniye. OK diyorum. Önce bir arka plan ekleyelim. Bu boşluğa sağ tıkladım. New Solid dedim ve burada rengi belirliyorum. Ben turuncu rengini tercih ediyorum. OK dedim. Yazıları oluşturmadan önce şurada gördüğünüz Grid and Guide kısmına tıklayıp Title Action Safe'i aktif hale getiriyorum. Böylece oluşturacağımız yazıları daha rahat konumlandırabiliriz. Şimdi yazı aracını seçiyorum ve buraya tıklıyorum. Yazımızı yazalım. Merhaba yazıyorum. Tekrar Selection Tool'u seçtikten sonra yazıyı konumlandırıyorum. Yazı tipini isterseniz sağ tarafta bulunan Character panelinden değiştirebilirsiniz. Eğer sağ tarafta Character paneli sizde görünmüyorsa menüden Window Character'ı seçip ilgili paneli aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi Selection Tool'u seçtikten sonra merhaba katmanına tıklayıp CTRL D'ye basıyorum. Böylece katmanı çoğaltmış oluyorum. Çoğalttığım katmanı aşağıya taşıyorum. Üstüne çift tıklıyorum ve ben yazıyorum. Sonrasında tekrar Selection Tool'u seçip ben katmanına tıklıyorum. CTRL D'ye basıyorum çoğaltmak için ve yana taşıyorum. Çift tıklıyorum. Sinan yazıyorum. Tekrar Selection Tool'u seçip katmana tıklıyorum. CTRL D'ye basıyorum. Tekrar çoğalttım ve çoğalttığım katmanı sürükleyip Ergin olarak adlandırıyorum. Şimdi Selection Tool'u seçip yazıları istediğim şekilde konumlandırıyorum. Merhabayı biraz büyütelim. Beni şöyle alalım. Biraz büyütelim. Sinan'la Ergin'i de şu şekilde konumlandırdım. Şimdi gelelim efekti uygulamaya. Öncelikle bütün yazılara aynı şekilde efekti uygulamak istiyorum. Yani tüm yazılar tek katman altında olacak şekilde. Bunun için tüm yazı katmanlarını seçiyorum. Seçimi nasıl sağladım? Önce Ergin katmanına tıkladım. Ardından en aşağıda bulunan merhaba katmanına klavyeden Shift tuşuna basarak sol mouse tuşuyla tıklıyorum. Sonrasında sağ tıklayıp Pre-Compose diyorum ve OK diyorum. Şimdi bütün yazı katmanları tek bir katman altında toplanmış oldu. Effects Presets paneline geliyorum ve arama kısmına Wiggle yazıyorum. Burada 5 adet Wiggle efekti mevcut. Biz Wiggle Position efektini seçeceğiz. Bu efekti aldım ve Precomp 1'in üstüne sürükledim. Yukarıdan Effect Controls paneline geçiş sağladığınızda Wiggle Position efektini burada göreceksiniz. Wiggle Speed değerini 1.5 yapıyorum ve Wiggle Amount değerini 30 olarak değiştiriyorum. Şimdi bir ön izleme yapalım.
Gördüğünüz gibi yazı rastgele yukarıya, aşağıya, sağa ve sola hareket etmekte. Peki bu efekti tek tek katmanlara da uygulayalım. Bunun için tüm işlemleri CTRL-Z'ye birkaç defa basarak geri alıyorum. Tüm katmanlar geri gelesiye kadar. Evet, buradaydık en son. Şimdi Wiggle Position efektini Ergin yazısına sürükledim. Burada seçenekler tekrar çıktı. Wiggle Speed'i 1.5 yapıyorum. Bu arada Wiggle Speed'in anlamı şu. Örneğin bir değeri yazılıyken bir ön izleme yapalım. İlgili katman bu şekilde hareket ediyor. Şimdi değeri 5 yapalım. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı hareket ediyor. Wiggle Amount değeri ise ilgili katmanın ne kadar geniş bir alan içerisinde hareket edebileceğini ifade ediyor. Eğer bu değeri 10 yaparsak yazı çok küçük bir alan içerisinde hareket edecek. Değeri 100 yaptığımızda ise yazı daha geniş bir alanda hareket edecektir. Wiggle Speed değerini 1.5 yaptım ve Wiggle Amount değerini 30 yaptım. Şimdi bu efekti diğer katmanlara da kopyalamamız gerekiyor. Bunun için Wiggle Position'ı ve Transform'u klavyeden CTRL'ye basık tutarak sol mouse tuşuyla tıklıyorum. Böylece her iki özelliği de seçmiş oluyorum. Şimdi CTRL-C'ye bastım kopyalamak için, diğer 3 katmanı seçiyorum ve CTRL-V'ye basıyorum. Böylece aynı efekt diğer katmanlara da kopyalanmış oluyor. Şimdi bir ön izleme yapalım. Bu şekilde tüm katmanlara ayrı ayrı efekti uygulamış olduk.